Elbistan'da rezerv alan çalışması kapsamında bir yıldan fazla süredir trafiğe kapalı tutulan Hacı Esat Efendi Caddesi'nin yeniden açılması için yerinde inceleme yapıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, Elbistan'da birçok bölgede rezerv alan uygulaması başlatmıştı. Elbistan'ın trafik yükünü taşıyan Hacı Esat Efendi Caddesi de Hocazade Mezarlığı civarından Malatya Cadde girişine kadar 9 Temmuz 2024'te trafiğe kapatılmıştı. Elbistan bir adıyla yürütülen rezerv alan projesinde ise hak sahipleri belirlenmişti. Rezerv alandaki 1000'den fazla konut ve iş yerinin tamamlanması için çalışmalar ise sürüyor. Binaların ince işçilikleri yapılırken bir yandan da altyapı firmaları işe koyuldu. İnternet, yağmur suyu, kanalizasyon ve elektrik altyapısı yenilenen bölgedeki esnaflar ve özellikle Yunus Emre ile Cumhuriyet Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlar yolun yeniden trafiğe açılacağı günü sabırsızlıkla bekliyor. Elbistan Kaymakamı Muhammed Fatih Demirel, Elbistan Belediye Başkanı Erkan Gürbüz, İller Bankası Gaziantep Bölge Müdürü Melih Nazmi Çalgan, AK Parti Elbistan İlçe Başkanı Fatih Arslan, CHP İlçe Yönetim Kurulu Üyesi Kenan İspir, Yunus Emre Mahallesi Muhtarı Sami Koca ile ilgili birim sorumluları tarafından cadde ve rezerv alandaki son durum yerinde incelendi. Kaymakam Demirel ve Başkan Gürbüz, İller Bankası Gaziantep Bölge Müdürü Melih Nazmi Çalgan'dan çalışmalar hakkında bilgi aldı.